Evet arkadaşlar. Bravo size. Böyle bir yer yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Ay kasıyor. Böyle bir yer yaptığınız için teşekkür ediyorum. Size çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bundan sonraki hedeflerim buraya sakın dalmayın. Sakın ama sakın Azerbaycan'a dalmayın. Ama arkadaşlar lütfen bak. Bizi buradan büyütün. Ya da isterseniz şuradan da büyütebilirsiniz. Buradan da büyütün isterseniz. Sakın ama sakın buradan büyütmeyin. Ha isterseniz buradan da büyütün. Sadece bu taraftan büyütmeyin. Buraya şimdi dalmayacağız. Daha birazcık daha büyüyelim. Değil mi? Hadi bay bay.